Birleşik Emekliler Sendikası'nın kurmuş olduğu Emekli TV'nin korosuyla ilgili yapacağımız ilk röportajımıza hoş geldiniz. Koro şefimiz Muazzez Hocam, hoş geldiniz aramıza.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Şimdi şöyle başlayalım istiyorum. Bu koroyu ne zaman kurdunuz? Ne zaman çalışmaya başladı? Meyvesini ne zaman verecek?
Öncelikle bizi izleyen sevgili seyircilerimiz, konuklarımız, her kimse, hepsine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Koromuz biraz gecikti bu yıl. İlk senemiz olduğu için geç karar verildi, geç hareket ettik. 5 Aralık 2024'te kuruldu koromuz. Tabii ilk kurulduğunda sayımız biraz azdı ama bugün gayet güzel. Ben memnunum. Daha da iyi olacak inşallah. Önümüzdeki dönem daha da kalabalık olacağız. Çok keyifli geçiyor çalışmalarımız. Haftada bir gün, perşembe günleri. Siz de biliyorsunuz. İlgili olan konuklarımıza, seyircilerimize duyurulur. Halk Müziği Korosu. Önce Türk Müziği Korosu olsun dedik ama halk müziği talebi daha fazla olduğu için halk müziği olarak kaldık. Ama önümüzdeki dönem halk müziği, sanat müziği olabilir, bir bütün olabilir, ayrı ayrı olabilir. Onu artık önümüzdeki dönem karar vereceğiz. Yakında konserimiz var 11 Haziran'da.
Oo, harika.
Evet, evet konserimiz var. Hazırlanıyoruz hızla. Bir de konser öncesi bir etkinlik daha var. Resim ve fotoğraf sergisi.
Peki bu resim ve fotoğraf sergisi kimlerin resim ve fotoğraflarından oluşacak?
Konserin gününde yine
Hangi sanatçılardan oluşuyor?
sendikamızdaki kayıtlı elemanlarımızın, yani sendikadaki elemanlarımızın gönüllü bu işe, etkinliğe katılan kişilerin el emeği diye seslendi.
Biraz amatörce bir çalışmaların sonucu.
Yani normal olarak tabii profesyonel olmadığı için amatörce ama umuyorum çok güzel sonuç alacağız diye tahmin ediyorum.
Şimdi çok güzel bir şey söylediniz. Bir de konserimizin olacağından bahsettiniz. Konserimiz nerede? Ayın kaçında?
Evet.
Saat kaçta başlayacak?
11 Haziran Çarşamba günü oluyor yanılmıyorsam. Yeşilyurt'ta Mustafa Necati Kültür Merkezi'nde olacak konserimiz. Bence seyircilerimiz kaçırmasın, çok özel bir sanat içerikli, keyifli bir konser olacak. Ben 20 yıldır koro çalıştırıyorum başkanım. Bütün konserlerimiz hep öyle oldu. Çok beğenildi, örnek alındı. Türkülerimiz <clears throat> örnek alındı. Ondan sonra burada 20 yıl öncesinden benim şu an Görüntüde biz varız ama koro elemanlarımız da sessizce bizi izliyorlar. 20, şöyle bir dolaştırıp evet 20 yıl öncesinden sevgili arkadaşım Gülsen, ondan sonra doktorum Halil Bey, yine İzmir Valiliği koromuzdan, Berrin Hanım yine valilik koromuzdan ve bugün aramızda olamayan arkadaşlarımız var. Aynı ciddiyetle, aynı tertiple, düzenle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sanat öncelikli. Eğlence artı sanat ama sanat ağırlıklı bizim çalışmalarımız.
Yani dürüstçe söylemek gerekirse ben şimdiden heyecanlanmaya başladım. O keyifli konseri izlemek, o sanatın tadına varmak için o günü keyifle bekleyeceğiz.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Son bir çağrı tekrar yapalım o zaman.
Evet, son bir çağrı 11 Haziran hafta içi çarşambaya geliyor.
Tarih ve
Akşam saat 7.30-8 gibi sanırım olacak o günün şeyine göre. Yeşilyurt'ta Mustafa Necati Kültür Merkezi'nde olacak konserimiz. Bütün İzmir halkını bekliyoruz.
halkını bekliyoruz.
Sendikada görevli olan, sendikaya kayıtlı olan, sendika dışı olan bütün konuklarımızı konserimize bekliyoruz. Çok güzel bir konser olacak. Vaat ediyorum ve öyle olacak.
Herkese şimdiden iyi seyirler diliyoruz.
Evet, iyi seyirler, iyi günler.
Ellerin kınalıdır, oynayamazsın. Ağam var mıdır? Paşam var mıdır? Ağam var mıdır? Paşam var mıdır? Seni bana methettiler, aslı var mıdır? Demane nene, demane nene, demane nene, demane nene. Versen nene bizi koyar vereme. Rinna rinna nay, rinna rinna nay, rinna rinna nay, rinna rinna nay, rinna rinna nay nay, rinna.